Şimdi malzemeler: 1 kilo şeftali, yarım kilo toz şeker, yarım limon. Şimdi şeftalilerin kabuklarını soyacağız. Bunda da 1 kiloyu yapacağım. Şeftali yumuşak olmayacak, biraz sert olacak. Yumuşak olursa dağılıverir. Soyalım bunları. Elma dilimi oldu mu dağılmaya daha güzel oluyor. Şimdi şeftalinin içerisine tam burada 1 kilo şeftali var. Yarım kilo da şeker var. Ama 50 gram eksik, 450 gram. Şeftalinin çekirdeklerini çıkardığım için 50 gram eksik koyayım. Şimdi şeftalinin üzerine şekeri dökeyim. Şimdi böyle 3-4 saat bekleyecek, suyunu koyaracak. Ondan sonra ocağa koyacağım kaynatmaya. Ondan sonra limonunu da sıkacağım indireceğime yakın. Yarım limon. Şimdi ağzını kapatalım, kalsın. Şeftalim oldu. Bir gece bekledi. Ama o bir gecenin içinde ben 2 kilo şeftali, 1 kilo şeker aldım. O 1 kilo şeftalinin yarım kilo şekerin içine ekledim. Burada tam 3 kilo şeftali var. 1,5 kilo da toz şeker var. Eridiler. Şimdi ocağa koyacağım. İleçerimizi yapmaya başlayayım. Şöyle karıştırayım. Suyu, hiç su girmeyecek buna. Bu kendi suyu. Su sakın katarsınız. Bir gece durdum, o kendi suyunu zaten boşaldı ya şeftali. Şimdi ocağa koydum. Kaynamasını bekleyeyim. Kaynamaya başladı mı köpüğü gelir, başından ayrılmam. İleçerim başladı kaynamaya. Üstüne de köpük geliyor. Sarı köpüklerini şöyle üstünden alayım. Bu köpükleri almazsam arada çirkin görünür. Bir de karıştırayım köpükleri aldıktan sonra. Kaynamaya başladılar gayrı. Suyunu iyice koyardılar. Şimdiden sonra hem suyunu çekecek hem de koyulaşacak. Beyaz köpük geldi üzerine. İleçerim oldu. Sapsarı koyuldu suyu da.
İşte sapsarı. Şu tam oldu kıvamında yarım saatte. Tam kıvamında. İşte kopkoyu suyu. Şimdi üzerine beyaz köpükleri geliyor. İçerisine tam bir tane iliman sıktım. Onu koyacağım. Suyu da biraz koyulaştı. Biraz daha kaynatacağım. Şimdi limonunu koyalım. Bir tane limon koyduk. Bak nasıl çöktürüverdi. Pişmesi yakın. Sapsarı güzel bir reçel olacak. 25 dakika oldu. Şimdi 10 dakika daha böyle suyunu kaynatayım. Suyu koyulaştı mı tamam. Koyulaşıyor işte. Koyu akıyor. Hemen sıcak sıcak kavanozlara koyayım. Şimdi ağzını böyle sileyim. İlle silmeden olmaz. Sileceğim. Yaş bir bezine ağzına yeni kapak vurayım. Yıkadım, duruladım. Yaş olmayacak. Şimdi iyice sıkacağım. Hem alttan hem üstten. Şimdi ters çevireyim.